Şimdi Kayseri Özvatan'da
Albert, Nils,
Albert, Nils, Hasan, o böyle, o da Nit. Şimdi araba arkadaşlar, sizin için özel çekiyorum şöyle. Yani 4x4 önde vinç var. Şöyle göstereyim. Altını da. Şanzımana bak. Arazi şanzımanına. Transshaft bile var araçta. Nino, come. Gördüğünüz gibi araba tam donanımlı. Perfect. Harika. Two. Vay. Bum korna. Harika dostum. Wow.
I don't know. I think it's any
Car soldier?
Hmm?
Car soldier?
Soldier?
Asker.
Yes. Military.
Military. Çok güzel.